Merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte
Eski bir defteri değerlendireceğiz. Bu dün değerlendirdiğimiz, değerlendirdiğimiz defterdi. Bakın, bir defterden iki defter yaptık. Hadi başlayalım.
hadi başlayalım. Eski bir defter, keçe,
Simli su,
şırınga ve bir de kalem.
makas,
Cetvel, renkli taş ve pul.
şeffaf dosya.
Öncelikle defterimizin yazılı kısımlarını kopartalım.
Arkadaşlar unutmadan silikon tabancası da çok gerekiyor. Arkadaşlar koparttık. Şimdi defteri ortadan ikiye böleceğiz. Makasla keseceğimiz için önce bir kısmını keseceğiz, sonra diğer kısmını keseceğiz.
Arkadaşlar şimdi burayı keseceğiz.
Şimdi arkadaşlar kestiğimiz yeri silikonlayacağız. Buralardan böyle çıkmasın diye. Ya bir...
Silikonladık.
Şimdi süslemek için keçe alalım. Arkadaşlar keçeyi yapıştırmadan önce defterimize istediğimiz bir şekil çizip keselim. Şimdi bu şekilden daha büyük olacak şekilde şeffaf dosyayı keselim.
Şimdi dosyayı kapağı e, sabitleyelim ve buraları silikonlayalım. Arkadaşlar sağlamlaştırdık.
Şimdi buraya küçük bir delik bıraktık ve şırınga yardımıyla oraya simli su dolduracağız. Burayı silikonladık. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Defter bitti gördüğünüz gibi. Buraya da hayal, hayallerine inan yazdım.
Da
Burada da ismimi yazdım. Tabi bunları silinmez kalemle yazdım. Maalesef ki silikonumuz bittiği için Eslem'inkini yapamadık ama en kısa sürede yapıp videosunu çekeceğiz.
pul da içine pul, pul da koyduk.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.